Öncelikle cümlemizle ela bırakalım.
Sor bakalım sorunu evlat.
Hocam, tekvandoda tekme yersek orucumuz bozulur mu?
Tabii ki bozulmaz.
Peki hocam, eğer oruçlu olduğumuzu unutup sizi yersek orucumuz bozulur mu?
Yok evladım, tabii ki bozulur.
Hocam eğer ağzımızdaki salyayı yutsak oruç bozulur mu?
Tabii ki bozulmaz.
Hocam osarsak orucumuz bozulur mu?
Tabii ki bozulmaz.
Hocam bile 10 milyar tane teklerse orucumuz bozulur mu?
Aga oha ya. Tabii ki bozulur.